Gerçekten kırıldım başkanım.
Ya kırılmak ayrı ama saygısızlık ifadesi doğru ifade değil. Onu söylemek istiyorum. Çağırın Es Murat niye çağırmadın?
Ama burada bir çalışma yapılıyorsa biz birlikteyiz başkanım.
Ya unutulmuş.
Beni İzmir'den aradılar, ben geldim.
Es, es, Esra ilk defa böyle bir şey olmuş. Niye bunu abartıyorsun? Kurban oldum ya.
O benden kaynaklandı Esra Bey.
Niye abartıyorsun?
Gerçekten üzüldüm ama ben.
Başkanım bu otel falan nasıl alıyor doğalgazı? Bu otelde falan doğalgaz var. Arka tarafta doğalgaz
Gerçekten
Ben vermedim bilmiyorum.
var.
Vallahi o benden kaynaklandı.
ama yani burada o kadar kişi çağrılması,
Hayır ya illa torpil mi lazım? Tanıdık mı lazım?
Kapıdan numaralar aldığına telefon.
ama bu organize de benim olmam gerekir.
Esra abartmaya gerek yok. Olmamış, özür diliyor. Olmamış. Niye abartıyorsun Esra?
Özür dilerim valla bizden kaynaklandı.
Sen, sen, sen hiç unuttuk bugüne kadar.
Ama başkanım bunun mücadelesini hep birlikte, hep birlikte veriyoruz ya.
Her şeyi sana sorduk bugüne kadar. Esra. Her şeyi sana sorduk.
Vallahi biz atlattık yani.
Ya. Başkanım.
Gerçekten hep birlikte veriyoruz.
Başkanım.
Yalan mı?
Hadi hayırlı olsun. İbrahim amca.
Karar nedir?
Çay içilmiyor hemen.
Karar ne?
Hiçbir şey yok Esra.
Arkadaşlar karar ne?
Karar ne?
Benim hiçbir şeyden bilgim yok. Siz bana
Belediye
Gel gel gel.
anlatın.
sadece bana.
Siz bana anlatın.
Başka bir şey yok.
Anlatan yok.
Ben niye önce gelmedin?
Sen niye önce gelmedin?
Haberin yok mu?
Aramadılar. Beni hiç kimse aramadı.
E niye başka?